Sayısal oynadım, o da ikide kaldı. El altı tutturdu kardeş. Bana ne çıktı?
Merak ettim, size ne çıktı?
Na.
Nah çıktı, nah çıktı, nah nah çıktı, nah çıktı, nah çıktı.
O ne?
Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle kurt sandığı ve görünüş sandığı açacağız. Kurt sandığından ateşin veya barutun, e, ateşin ekipmanını, daha doğrusu ateş vardı bende aynen. Ateşin ekipmanını çıkartacağız. E, kurt sandığından da nakitli F veya T çıkartmaya çalışacağız. Şimdi animasyon kapalı. Önce görünüşü açalım. Bir otuz tane falan. Ondan sonra da kurt sandığını açarız. bir artı kırk vardı. Ben de nakit çektim. Abi barut efsanevi paket falan yazıyor ama çıkmayacak herhalde. Yavuz kampındayız. Bundan da otuz tane bırakalım, sonra bir de kurt sandığına geçelim. Zaten diğerleri de boktan şeyler. Kurt parası kuponundan beş yüz çıkmaya başladı ama K P'siz kalınmaz yani. Her türlü almak zorundayız. Oha la, hiç barutun falan çıkmayacak mı şimdi? Ha, P D otuz günlük. Tamam, bunun bende seti vardı ama Raynor Bey'in de vardı. Ateş set çıksın ya. Hadi bir ateş set, hadi bir ateş set, sal oradan bana. Yolla bir ateş set. Yolla bir ateş set. Hadi oğlum bir ateş set. Abi bu ne? Yani bok çıktı. Hadi bir ateş set oğlum. Oo, on beş günlük ateşin efsanevi ekipmanını çıkarttık. Çok iyi. Devam. otuzda bırakacağız. Hadi bir on beş günlük daha ver yeter. on beş günlük daha ver yeter. Hadi. İki tane daha açarız. Evet. otuz birde bırakalım bunu. <laughs> Şunu da bir yüz yapalım. Da bundan da B B Q'dan başka bir şey çıkmıyor. Evet, nakitli T. Bize F lazım ya. T'ye gerek yok. T var. Bize F lazım. Evet, yirmi beş tane F.
yirmi beş T. Ya şu dövme seti iyi mi? Hiçbir fikrim yok ama. Neyse devam edelim. B B Q bu ne ya abi ya, bunun da bir denemek lazım. Yani nakitli T değil F ver. F F. Hala T veriyor ya. yirmi beş tane F. yirmi beş tane bana bir beş beş kazanmalık yıkıma gidiyor ya. Bu ne la? Pompalı otuz gün kuponu. Geç bunları. Geç bunları geç. Ne çıkıyor buradan? Diriliş, bebek, vampir, virüs, melek pençesi çıksın ya. Melek pençesi. O iyi tamam, yetmiş beş tane. yirmi beş tane ekstrayı verdiği anda bırakacağım. Ekstrayı ne zaman verirse artık. Aa, verdi. <laughs> Tamam. Neyse bir, bir ekstra daha versin, bırakalım. Yüzün altında kalsın. Diğer ekstrayı verdiğinde bırakacağım. Kaçtı? Aa, virüs pençesi değil, arkadan tek atıyordu. yirmi beş tane nakitli. Bana F lazım, F. Enerji. B B Q. Zar dövme seti. Çok iyi. Şimdi bir kamp değiştirelim. Nereye girelim? Ejder kampına girelim. Yavuz'daydık. Şimdi Ejder'e girelim. otuz bir tane görünüş kutusunu açıp bitirelim. Kutusu değil, sandığı. Şunu animasyonlu mu açsak bir de? Şöyle animasyonlu. on tane de animasyonlu açalım. Abi on beş günlük ateşin seti çıktı. Başka hiçbir şey çıkmadı. Aha, ne oluyor lan? Yok ya, böyle F P S düşüklüğü yapıyor. Ben şunu kapatayım, devam edeyim seri seri. Yani ateşin ekipmanından başka hiçbir şey çıkmadı. Doğru düzgün diğerleri zaten işimize yaramaz. Abi şöyle şeylerde seviniyorum ya. <laughs> Zaten bu Sarah Linda'lar, Matt Baker'lar bu yüksel'le dönüşecek. Oo, Limmelik otuz gün süper. Abi bunların da karakterleri sıkıntı ya. Karakterleri nereden bulacağız? O da olimpiyat kutusundan çıkıyor. beş bin yüz nakit. Alınır mı? Yok. O bayağı bir Lin seti çıktı ha. Reinhardt. Abi bir ateşin seti hadi ya. Bir on beş günlük daha çıksa. Bir tane çıktı, başka çıkmadı. Sete bolduk. Son beş kutuyu animasyonlu. Allah yanlış açıklıyordum. Yok tamam. Son beş kutu animasyonlu. Hadi Tomita Yasuko. Adriana Kurt görünüşü. Alexander Del Ricardo. Oo, on beş günlük daha ateş ef-, efsanevi ekipman paketi çıkarttık. Çok iyi. Bu ne la? Çöl. Çok iyi arkadaşlar. otuz günlük ateşin ekipmanını çıkarttık. Burada. Şunu da bir doksan yapalım. yetmiş beş tane T. O ne B B Q'ymuş arkadaş ya. Nakitli T. Şu kutuyu da doksan yapıp bırakalım. B B Q. Bunları ben deneyeceğim ben ya. Bu B B Q dövmelerini. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz, e, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.